Çok merak ettiğiniz bir soru var. Eklem sağlığımı korumada eklemlerimize enjekte edilen sıvıların ne gibi etkileri var? Bunlar neler olmalı? Aslında kişinin yaşı, eklemindeki olan problem neyse ona göre özel bir strateji belirlenerek enjeksiyonlar yapıyoruz. Benim gençlerde, ki bu genç tanımı kronolojik yaş ve biyolojik yaş olarak değerlendirilebilir. Bunlarla ilgili daha sonra size çok detaylı bilgiler de vereceğim. Ama en önemli şu anda yaptığımız biyolojik tedaviler kök hücre enjeksiyonları. Bunları kemik iliğinden ve yağdan alıyoruz. Benim enjekte ettiğim olgularda her ikisini kombine ediyorum ve ne kadar, kaç milyon hücre verdiğimi, bu hücrelerin canlılığının ne olduğunu da biliyorum. Fakat bunları elde etmek ve bunların laboratuvarda canlılıklarını ve sayılarını bilmek çok önemli. Bu yaptığımız enjeksiyonlarla diz ekleminde, kalça ekleminde, ayak bileğinde, omuzda ve diğer eklemlerde özellikle olan gerek kıkırdak gerekse diğer yapıların problemlerinde olayın ilerlemesini engellememiz, hayati fonksiyonların daha iyi hale gelmesini sağlamamız mümkün olabiliyor. İşte bu nedenle özellikle eklem içi biyolojik tedavilerde bir uzmanın görüşünü almanız ve probleminizin tanımlandıktan sonra gerekli enjeksiyonun yapılması çok önemli.